Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Hatayspor Galatasaray maçını konuşacağız. Galatasaray ligde ilk kez kaybetti. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi maçlarından öncesinde ve sonrasında zaten takımların problem yaşaması aşikardır. Hem odaklanma sorunu hem fiziksel durumlar yaşanıyor. Fiziksel eksiklik durumları yaşanıyor. İlk kez puan kaybetti bu süreçte Galatasaray. Pek tabii ki olabilir. Yani hiçbir takım ligin bütün maçlarını kazanarak şampiyon olamaz. Şampiyonluk hedefinde olan takımlar mutlaka bazı noktalarda, bazı yerlerde kaza yaşayacaktır. Ama bu demek değildir bu anlattığım şeyler. Galatasaray bu maçta olabildiğince doğruları yaptı ama olmadı değil. Bence daha farklı seçenekler olabilirdi. Rotasyonda farklı dokunuşlar olabilirdi. Bu maçın özelinde farklı bir oyunu tercih edebilirdi Galatasaray. Ve sezon başından bu yana kadar süre gelen bir kopukluk ve organize olamama sorunu var özellikle lig maçlarında Galatasaray'ın. Tabii ki bunları da dile getirmek lazım çünkü gelişmek için öncelikle eleştiriye açık olmak gerekiyor. Yani her zaman daha iyisi ne olabilir diye biz yorumlar yapıyoruz. Takımlarımız için, Fenerbahçe için, Galatasaray için, Beşiktaş için daha iyisi nasıl olabilir diye kafa patlatıp birlikte yorum yapıyoruz. Siz de yorum alanında yapıyorsunuz yorumlarınızı. Onları da tek tek okuyorum her zaman olduğu gibi. O yüzden bu maçın özelinde de Galatasaray neyi daha iyi yapabilirdi? Bundan sonrasını neler işaret ediyor? Oyun anlamında Galatasaray'ın neleri farklı yapması gerekir? Bireysel performans bakımından da bu maç bence forma şansını hiç değerlendiremeyen oyuncular vardı. Daha fazla forma şansını hak eden oyuncular var benim gözümde. Tüm bunları birlikte değerlendirelim istiyorum. Serbest 8 abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve maça geçelim. Şimdi ilk sorun benim için şu açıkçası Galatasaray'da. Bu arada Galatasaray pozisyonlar yakaladı. Bu maçı da kazanabilirdi ama benim bahsedeceğim problemler aslında uzun zamandır dile getirdiğimiz özellikle lig maçlarında Okan Hoca konusunda başlamak istiyorum. Okan Hoca bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel maç planları izletti bize. Hakikaten iki Bayern Münih maçında da çok büyük gurur duydum ben de maçı izlerken. Galatasaray'ın gerçekten iki maçta da 6 puan alma ihtimali vardı Bayern Münih'e karşı. Böyle cesur bir maç planı düşünmek, bunu uygulamak her baba yiğidin harcı değildir. Bu bir kenara koyalım bunu. Hemen hemen her Şampiyonlar Ligi maçında çok iyi oynadı Galatasaray maç planı bakımından. Ama şu maç planı meselesi var ya, sanki bu sezon Galatasaray gerçek anlamda maç maç bakıyor. Ya hala bir oyun oturmuş değil. Galatasaray'ın oyun ezberine bilmiyoruz. Sadece maç planları var. Bir maça bir kadroyla çıkıyor. O kadroyu da açıklanana kadar bilmiyoruz. Çok sürprizli de olabiliyor. Yani çok yeri garanti oyuncu sayısı da az bence Galatasaray'da. Çok fazla değişim oluyor. Tabii ki Şampiyonlar Ligi lig rotasyon olabilir ama bizim oyun ezbere oturmuş bir takım da Galatasaray işte oyun ezberine oturtmuş olsa, ne oynayacağını biliyor olsak, nasıl bir formasyon sahip olduğunu biliyor olsak, bence rotasyonda da şunun yerine şu X oyuncu oynar, işte bu maçta Bakan mı oynar zaten, bu maç Barış Alper'lik maç. Bunu bizim de otomatikman tahmin edebiliyor olmamız lazım. Ama Sanki çok rastgele takımlar tercih ediliyor. Bazen dinlenmeye gerçekten ihtiyaç duyan oyuncular yine 11'de oluyor. Dinlenmiş oyuncular ve tam da bu maç fırsatı diyorsun, o kenarda kalıyor. Oyun olarak da böyle, kadro tercihi olarak da böyle Galatasaray hala bir ezber oturtamadı. Özellikle lig maçlarında Galatasaray hala set oyununda problem yaşıyor. Ve böyle yardımlaşmalı bir şekilde set oyununda hem rakibi hücum ederken hem de rakibi karşılarken bir yardımlaşma görmüyoruz Galatasaray'da. Oyunu istediği gibi yönlendiremiyor. İstediği zaman topa basıp, istediği zaman pres yapıp, istediği zaman işte oyunu sakinleştirme durumları yok lig maçlarında, genel olarak bahsediyorum. Bu konuda ciddi bir problem bence. Çünkü bayağı Kasım ayına geldik. Ligin de ciddi bir süresi aşıldı. Ama belli bir seviyede artık Galatasaray'ın oyunun oturuyor olması lazım. O zaman işte rotasyonu da tahmin edecek dediğim gibi yani. İşte burada tam zamanı bu oyuncu oynar. Bu maç biraz daha farklı oynayabilir diye. Okan Hoca maç maç bakarken, Şampiyonlar Ligi maçlarına çok doğru planlar çıkarken, çok doğru planlarla sanki lig maçlarında oyuncular için söylediğimiz ya bu maç o kadar odaklı değildi, bu maçı o kadar kendilerini vermediler dediğimiz durum Okan Hoca için de geçerli. Mesela ben Hatayspor karşısında da çok bu maçı düşünerek oyuncu hamlesi yaptığını ya da oyun hamlesi yaptığını düşünmüyorum. Hatta maçtan sonra da Okan Hoca kendisi de kabul ediyor. Zemin kötüydü, pas yapamadık ama kendi oyunumuzu oynamaya çalıştık. Belki de kendi oyununu oynamaman gerekirdi mesela, tahmin edebiliyorsan bunu. Ya da Hatayspor işte beklediğimiz gibi oynadı, beklediğimiz gibi oynadı, uzun topa yöneldiler. Belki sen de bir tık geride karşılayıp sen de uzun topa yönelebilirdin bu maç planı özelinde. Yani Şampiyonlar Ligi maçlarında doğal olarak acayip odaklı bir şekilde maç planları görüyoruz Galatasaray'da ama benzer durum lig maçlarında yaşanmıyor ve lig maçlarında biraz rastgele, biraz bireysel performanslara kalmış bir oyun izliyoruz gibi geliyor bana. Dediğim gibi bu maçı da kazanabilirdi. Hakim Ziyech bence iyi oynadı mesela. Hakim Ziyech maçı kazandırabilirdi bireysel performansla. Yine Davinson, Torreira bireysel savunmacılıklarıyla seni skorda tutabilirdi ki savaştılar. Zaha sana maç kazandırabilirdi. Ama bence her lig maçı artık bu şekilde yaşanmamalı. Biraz Galatasaray oyunu oturmalı. Oyuncular da daha aktif dinlenerek sahaya çıkmalı diye düşünüyorum. Çünkü bir oyununuz varsa istediğiniz zaman o oyunu topa sahip olarak skoru bulup sonra topa sahip olarak kendiniz de dinlenebilirsiniz. Aktif sahadayken dinlenebilirsiniz ama bir oyun olmayınca, kopuk bir oyun olunca sahadaki oyuncular daha fazla ekstradan efor sarf etmek zorunda kalıyor. Bu bir gerçek. Mesela ilk golde bir görsel göstermek istiyorum ben. Okan Hoca'nın dediği gibi Hatayspor uzun vuruyor. Uzun vurulduğunda Kerem işte bir kamikaze presi yapıyor rakip kaleciye doğru. Bu bence doğru bir pres değil bu arada. Yani bir pres takım halinde yapılır ya da takım halinde beklenir. Yani tek bir oyuncunun presi bir şey ifade etmez. Çünkü kaleci ister uzun vurur, ister tekrar stoperdir oynar. Çünkü prese destek yok. Ya bu işte kopukluk preste de vardı Galatasaray'da. Lig maçlarında genelde bu oluyor. Bir iki adam basıyor, bir iki adam basmıyor. Geride kalıyor filan.
Uzun vurulduğunda aslında tepe kamerasında şunu görüyoruz. Nispeten kompakt biraz Galatasaray. Savunmayla orta sahacılar, orta sahalar, işte kenar forvetler biraz yakın. Ama top rakip işte kendi kalesine doğru yöneldiği zaman ikinci sahnede, golden bir önceki sahnede daha sonra kenar orta yapılıyor. Rakip ceza sahası içerisine kadar geliyor Hatayspor ve savunmada geri çekiliyor Galatasaray'da. Savunma geri çekiliyor ama Davinson geri çekiliyor. Torreira destek veriyor. Sacha Boey geri çekiliyor. Abdülkerim geri çekiliyor. Diğer orta sahalar ve kenar forvetler orada kalıyor. Ön tarafta kompaktlık kopuyor. Kopukluk başlıyor yani. Kazımcan da yetişemiyor. Kazımcan da yetişemiyor ki bu konuya ayrıca bir parantez açacağım. Yani Kazımcan'ın kademeye yetişmeme lüksü yok. Kazımcan için eleştiri yapabiliriz. Daha gelişme aşamasında şunları şunları yapamıyor dediğimiz özelliklerden bir tanesi bu olmamalı. Yani Kazımcan'ın kötü koşma, kötü kademe alma şansı yok. Çünkü zaten topla inanılmaz fark yaratan bir oyuncu değil. Temposu ve daha savunmacılığı sebebiyle tercih edilecekse ediliyor Galatasaray sol bekinde. Angelino'ya göre mesela. Ama kademede yoksan, önde kalıyorsan o zaman ciddi bir problem var. Yani bu konuya tekrardan değineceğim. Bu pozisyonda Kazımcan geç kalıyor. Yani arka direkteki kademeye de geç kalıyor. O kompaktlığı bozan oyunculardan bir tanesi oluyor. Şimdi iş böyle kopuk bir oyun olunca Galatasaray'da dediğim gibi herkes her şeyi bireysel <laughs> yapmak zorunda kalıyor. Yani Davinson Sanchez sırtına buzdolabını yüklüyor. 5. kata çıkartıyor. Takımı ayakta tutmak için savunma anlamında. Bu maçta da öyle. Yani ikinci golden sonra adam isyan etti. Oraya koşuyor, o pas veriyor, pas verilen adama koşuyor, tekrar kademe almaya çalışıyor. Tek başına bir şey yapmaya çalışıyor. Torreira tek başına dönen topları almaya çalışıyor. Zaha tek başına dribbling yapmaya çalışıyor. Hakim Ziyech tek başına böyle bir topla sallanıp pozisyon yaratmaya çalışıyor. Kompaktlık yok, herkes bireysel kalmış, herkes tek tabanca. O zaman takım olmanın bir anlamı kalmıyor yani. O zaman neden bu takım mesela bir arada idman yapıyor? Herkes bireysel antrenman verirsin. İşte evde şu kadar mekik çek, şu kadar koşu yap bahçenizde. Yani fiziksel olarak hazır olun. Cumartesi de maça çıkıyoruz beyler. Cumartesiye kadar izinlisiniz. Ya o zaman birlikte idman yapmanın bir anlamı yok ki herkes bireysel takılacaksa sahada. Zaha bireysel takılmak zorunda kalıyor. Ziyech bireysel takılmak zorunda kalıyor. Savunmacılar bireysel savunma yapmak zorunda kalıyor. Ciddi bir dağınıklık ve kopuk görüntü var. Dediğim gibi her şeye rağmen, bu görüntüye rağmen Galatasaray kadro kalitesi yine maç kazanabilir, bugüne kadar kazandı ama bunun bir problem olduğu gerçek. Bu kopukluk set oyununda da bence Galatasaray'ın neden set oyunu oynayamıyor'nun cevaplarından bir tanesi. Çünkü çok dağınık bir takım. Mesela Wilfried Zaha eleştiriliyor. Birebir de çok fazla rakip eksiltemiyor. Daha doğrusu işte tek başına böyle problem çözemiyor diye. Ki skora da destek vermeye başladı ama şimdi Wilfried Zaha için şöyle bir durum var. Bazı kenar forvetler, driblingçi kenar forvetler bunu seçenek olarak adam eksiltmeye yönelirler. Ya da bunu yapmak zorunda kalırlar. İkisi arasında çok dağlar kadar fark vardır.
Ya da bir bek oyuncusu top taşıyıp orta yapmak zorunda kalması var. Bir de bir takım ahengi vardır. Orada bir pas örgüsü döner. Topsuz koşu gösterir bek. Demarke pozisyonunda orta yapar. Bu çok daha verimlidir. Yani kopukluk olunca, set oyununda oturamayınca, herkes bireysel çarpışmaya dönünce, yani dünyanın en iyi driblingçilerinden birisi de olsanız mutlaka bir problem yaşarsınız. Yani Wilfried Zaha yaşıyor. Topu alıyor, karşısında duvar var sürekli. Ya bir adam eksiltmesi de yetmeyecek. Topu alıyor, ne gelen bek var. Ne yaklaşan 8 numara var. 9 numara iğneyle oynuyor. O da bağlantıya gelemiyor. Tek başına 3 kişiyi geçsin, orta yapsın. Tek başına 5 kişiyi geçsin, şut atsın. Zaha da olsanız bir noktaya kadar tıkanırsınız diye düşünüyorum. Evet, Zaha Crystal Palace'da izlediğimiz dönemlerde olduğu kadar patlayıcılığı hala yok. Bunu zaten Zaha'nın önceki kariyerini izleyenler fark ediyordur ama Zaha'nın çabasını, skora katkısını görüyoruz. Daha iyisi olması için bence şu aşamada Galatasaray'ın biraz takım ahengine kavuşması lazım. Biraz daha set oyununa oturması gerekiyor diye düşünüyorum. Kazımcan konusu açılmışken ilk golde ikinci gole geçelim. Orada da bir iki görsel hazırladım. Kazımcan'ın yapma lüksü olmayan bir hata daha vardı mesela. İki tane hata vardı ikinci golde. İlk sahnede ara pas yapılırken aslında golü getirecek oyunculardan bir tanesini marke ediyor Kazımcan. Önünde pozisyon almış. Artık öyle bir pozisyon almaya devam etmen gerekir ki o top oyuncuya gelmesin. Çünkü hala sen avantajlısın o topsuz koşuda. Ama çok kötü pozisyon aldığı için rakip topu alıyor. Hataysporlu oyuncu topu alıyor ve ciddi bir gol pozisyonu giriyor Hatayspor. Davinson tek kalıyor penaltı noktasında. Kaleci açılıyor. 2'ye 1 yakalanıyor Davinson. Davinson'un 2'ye 1 yakalanmasında da ciddi bir problem var. Çünkü Kazımcan kalesine doğru koşuya devam ediyor. Kimse olmamasına rağmen. Ya arka direğe kimsenin gitmemiş olmasına rağmen. Bomboş bir arsada, orada arsa var. Muslera'nın solunda bir arsa var bomboş. Oraya koşu yapmaya devam ediyor. Kimin mark ettiği belli değil. Ve belki de Davinson'a yakın oynasa Hatayspor'lu iki oyuncu birden Davinson'u ekart edemeyecek. O gol pozisyonu yaşanmayacak yakın oynasa. Uzak kalıyor pozisyonu bir de. İkinci kez uzak kalıyor ve Hatayspor'un golü geliyor. Şimdi Kazımcan kötü orta yapabilirsin mesela. Olağanüstü yetenekli değilsindir. Doğru bindirme yapar Kazımcan. Kötü orta yapar. Doğru pozisyonu alır, hamle yapamaz. İşte Sané'nin attığı golde olduğu gibi Bayern Münih maçında. Pozisyon alırsın ya hamle hatası yaparsın. Denir ki ya tecrübesiz bu oyuncu. Zamanla bu işleri de kotarır. Yani ortayı daha iyi yapar, daha doğru kademe, daha doğru yerde durur vesaire diye. Ama çok belirgin mantık hataları yaptı bu maçta. İkinci golde çok belirgin mantık hatası var. Kimse yokken derinde karşıladı. İlk golde de geç kaldı.
Yani Kazımcan temposu ve fiziki gücüyle Angelino'ya göre oynayan bir oyuncu. Geç kalamazsın yani. Senin geç kalma lüksün yok. Geç kalıyorsan o zaman senin sahada olmanın bir ifade etmiyor. Bir anlam ifade etmiyor. Ben forma şansını son zamanlarda aldığı forma şansını çok kötü kullandığını düşünüyorum. Hatta kullanmadığını düşünüyorum Kazımcan'ın. Yani hocam ben 11'de olmasam daha iyi performansı bunlar. Yani ben Galatasaray oyuncusu olarak böyle yedekte beklesem benim için problem yok performansı bu bence. Hiç formaya sarılma performansı görmedim ben Kazımcan'dan. Bu durumda şimdi biraz tıkanma oldu. Kalan devre arasına kadar kalan sürede. Şu aşamada Angelino daha çok hak ediyor formayı, onu söyleyeyim. Angelino daha hani son Bayern Münih maçında savunma performansı da hiç fena değildi. Şu aşamada daha çok hak ediyor ama şöyle bir karar alınmış olabilir. Maç sayısını tamamlamayalım. Otomatikman devreye girecek, satın alma opsiyonu devreye girmesin diye. Maç sayısını tamamlamayalım. Devre arasında başka bir sol beke geçelim fikri olduysa mecburen Angelino oynamamaya devam edecek. Yine Kazımcan oynatılacak. Çünkü Abdülkerim asla sol bek olmamalı. Asla. Yine mecburen Kazımcan devam edecek. Orada bir tıkanma olmuş gibi gözüküyor. Ya kadro içerisinden farklı bir devşirme. Bir sol bek devşirmesi olacak orada. Ya da yine Kazımcan, hani Angelino'dan çıkma fikri varsa, ama normal şartlarda şu anda öyle bir karar alınmadıysa Angelino oynar. Ama devre arasında daha Galatasaray oyununa, mevcut oyununa yatkın bir sol beke de gidilebilir. Çünkü Galatasaray'ın sanki güçlü oynadığı oyunlarda biraz daha pres tempoya yöneliyor ve orada da Sacha Boey'un sol ayaklısını arıyorsunuz. Hani ilk golde görsel getirdim ya, en azından geri dönüşleri çabuk. Çünkü Abdülkerim o geri dönüş yapıyor, Davinson yapıyor, Sacha Boey yapıyor. Sol bekler yapamıyor. O dönüş yapacak bir sol bek dörtlü en azından karşılar rakibi her zaman eksik yakalansa bile geçişlerde. Daha orada gerik yaşamaz diye düşünüyorum Galatasaray. Böyle bir oyuncu tarzına gidebilir. Ama bu sol bek konusunda Galatasaray çok kararsız bir yaz dönemi geçirdi. Yani birçok bölgede kararsız oldu da orta sahada da kararsız kaldı. Yani gelen adı çıkan 8 numara birbirinden farklıydı. Sol bek Nuno Tavares var en son aşamada. Angelino var. İkisi de bambaşka oyuncu. Tavares tempo sol beki. Angelino set oyunu güçlü takımlarda fark yaratacak bir sol bek. Hücumcu bir sol bek. Ve Galatasaray'ın şu anda en büyük eksikliği set hücumları. Angelino'nun bu arada performansını olabildiğinden daha düşük gösteren etkenlerden de bir tanesi bu. Angelino hiçbir zaman şey değil yani, al topu iki kişi eksit öyle orta yapma oyuncusu değil. Bir oyun olur. Bir set oyununa oturursun. Oraya destek, topsuz koçlar destek verir. Doğru yere yönlendirir. Angelino böyle bir bek yani normal şartlarda. O set oyununda zaten Galatasaray eksik kaldığı için Angelino da ekstradan kötü gözüküyor bence diye düşünüyorum. Şimdi forma şansı derken son dönemde mesela Kerem Aktürkoğlu sahada tutmak açısından mesela Wilfried Zaha'nın da en ideal rolü sol forvet. Kerem'in de en ideal rolü sol forvet. Tabii ki Zaha tercih edilir burada. Çünkü denge bozma ihtimali çok daha yüksek bir oyuncu. Zaha'nın en etkili olduğu bölgede kullanma hakkı Zaha'dır burada. Yani o hakkı Zaha'da kullanırsın. O yüzden hoca Forvet arkasıyla ikinci forvet de diyebilirsiniz. O bölgede Kerem Aktürkoğlu'na yer açtı. Ki mantıklı da bir yer açma. Denenmesi gereken bir profildi bu. Ama Kerem Aktürkoğlu da çok çok buradaki şansını değerlendirdiğini düşünmüyorum. Açık söyleyeyim. Çünkü buradaki oyuncunun iki tane yapması gereken özellik var. Ya skora direkt etki eden bir oyuncu olacaksınız ve yoğun bir şekilde skor etki eden oyuncu olacaksınız. Orada gol asist anlamında çok ciddi bir rakam düşüklüğü var Kerem Aktürkoğlu'nda. Bu arada asist konusunda son maç, işte Hatay maçında çok iyi pas çıkarttı Icardi'ye. Icardi ki o konuda geleceğim, biraz iğneyle oynama dezavantajını yaşamaya devam ediyor. Normalde asist o. Aslında asist özelliği hala devam ediyor. Kilit pasları hiç fena değil. Ama son vuruşlar çok kötü Kerem'de. Biraz artık Galatasaray'da bıkkınlık gelmiş olmasını çok iyi anlıyorum. Çünkü sürekli kontrol üstten out. Kontrol üstten out. Sağla vur üstten out. Solla vur üstten out. Boş kale üstten out. Kalede kaleci var üstten out. Yani bir kere de aşağı vur Kerem derdim ben de olsam, maçı izleyen Galatasaraylı olsam, taraftar olsam yani. Çünkü yorumlarda çok fazla görüyorum Kerem konusunda bıkkınlık. Bazen abartıldığını da düşünüyorum ama hakikaten bazen de yani, o zaman biraz şut çalışman lazım yani. Sürekli üstten out, üstten out. Aynı pozisyonlar yaşanıyor, üstten out. Aynı pozisyon üstten out. Demek ki ayağını yatırman lazım artık yani bir antrenmandan sonra alıp böyle 50 tane topu bir şut çalışman lazım demek ki yani. Çünkü işim bu. Sürekli benzer pozisyonu yaşıyor gibi hissediyorum kendimi. Mesela en çarpıcı pozisyon mesela Rize maçındaydı. Orada özellikle görselde gösterdim. Normalde orada oyuncunun topa sadece yapması lazım. Top sana çarpsın içeri girsin durumu. Orada da şuta yönelip üstten out'a vuruyor boş kaleye de. O zaman üstten out, üstten out olunca son vuruşlarda ikinci forvet rolü gibi kabul edin orayı. O zaman biraz daha oyuna katkın olması lazım. Topu tutuyor olman lazım. Biraz sakinleştiriyor olman lazım. İşte biraz oyunu dinlendirmen lazım. Ama Kerem'de topu tutma da yok. Alıyor ya şut ya pas ya şut ya pas. Yani direkt kaleye düşünüyor. Mertens'te de bu durum vardı mesela. O da benzer. Forvet arkasındayken oyunu dinlendiremiyordu. Top kalmıyordu orada. Galatasaray'ın sete oturamama nedenlerinden bir tanesi de Kerem Aktürkoğlu oluyor hal böyle olunca açıkçası. O yüzden ya oyuna biraz katkın olacak. Topun Galatasaray'da kalmasını, sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlayacaksın. Ya da skora ciddi bir şekilde etki etmen lazım. Şu an ikisi de olmadığı için göze batmasını doğal karşılıyorum ben açıkçası. Icardi meselesinde de şimdi Icardi çok büyük fedakarlık yapıyor. Tırnak içinde fedakarlık. Kendi açısından tabii ki. İlk fedakarlıktır. Yani bu sakat sakat bir oyuncunun sahaya çıkması her oyuncunun yapacağı bir iş değil.
Ama fayda getiren bir fedakarlık değil açıkçası bu Galatasaray. Kendisine de Galatasaray fayda getiren bir fedakarlık değil. Çünkü oyununu etkiliyor abi. Ya mesela kaleci olursun. Kalecisindir. Zaten çoğunlukla elini kullanırsın. Dizinde bir problem olur. Çok koşamazsın ama işte birebir pozisyonlarda açılacak kadar bir problem yaşamazsın. Ya da yan topa çıkacak kadar bir problem yaşamazsın. İğneyle oynarsın. Muslera mesela. İğneyle oynar, deriz ki ya fedakarlık yapıyor. Performansı da aynı. Çocuk ağrıya rağmen oynuyor dersin mesela. Icardi'de bu durum olsa ya ağrıya rağmen oynuyor ama yine risk etmeye değer mi falan derdik. Ama şu anda oyunun etkilendi yani. O sakatlandığı pozisyonundan sonra iğneyle maça çıkıyor. İki Bayern Münih maçı, lig maçları. Bariz etkilendi Icardi. Yani Bayern Münih maçlarında kaçırdığı goller stoperle top arasında daha fazla açılabilirdi. Koşamıyor çünkü. Hani sakat. Daha avantajlı gol vuruşları imkanı sağlayabilir kendisi. Icardi biliyoruz yani nasıl gol vuruşu yaptığını ceza sahası içerisinde. Vücut açısını nasıl aldığını biliyoruz. O vücut açısını alamıyor topu aldığı zaman. O zaman bu biraz inada dönüyor yani. Fedakarlıktan daha çok, bunu açıkça söyleyelim, biraz inada dönüyor. Yani iğneyle de olsa 9 numarada ben varım burada demek oluyor. Bu kendisine de zarar. Tedavi olması lazım çünkü oyuncunun. Oyuncunun tedavi olması lazım. Galatasaray'da bir faydası yok şu ana kadar açıkçası. Orada daha enerji belki Icardi kadar bitirici olmaz. İşte Bakambu ya da Barış Alper ki bence Bakambu hani hak ediyor formayı şu anda. Ama en azından fiziksel olarak rakip stoperleri zorlayacak. Ziyech'in toplarına daha net bir şekilde hareket edecek bir 9 numaraya sahip olurdu Galatasaray bu geçiş döneminde. Hele ki bu maçta çok ihtiyacı vardı bence daha çok Bakambu tarzı bir 9 numaraya. Çünkü Icardi hem zaten iğneyle oynuyor, bir de zemin kötü. Bir de kopuksun. Uzun toplara yönelmen lazım. Sakatsın. Tam Bakambu'luk maç yani bu. Uzun topa gidecek, topu orada tutacak, hava topuna çıkacak. Savunma arkasına hareketlenecek. Maç planında Okan Hoca için dedim ya işte bu maça göre daha sanki farklı bir maç planı yapabilirdi diye. Yani çok bir tane net bir örnek var Sivasspor deplasmanında geçen sezon. Abdülkerim uzun vuruyor. Barış Alper'e indirip golünü atıyor. Yine Abdülkerim bir iki uzunuyla mesela tam pozisyona dönüşmesi de rakip kale etrafında etkili olduğu Galatasaray. Bence bu maçta biraz daha savunmanın derin karşılayıp Hatayspor'un direkt geçişlerini engellemek adına Abdülkerim'in uzunlarıyla ya da işte savunmasına yaklaşan bir orta sahasının uzunlarıyla Barış Alper, Bakambu gibi oyuncuları buluşturabilirdi ön hatta diye düşünüyorum. Çünkü Hatayspor savunması Zaha'nın attığı golleri gördük. Hata yapmaya müsait bir savunma aslında. Kalecisi savunması. Daha uzun toplarla zorluyorsa Galatasaray Hatayspor kendi silahıyla vurabilirdi. Yani madem öncesinde böyle bir oyun oynayacağını tahmin ediyordu Okan Hoca. Ama işte Eğer Icardi ben iğneyle de olsa sahada olacağım diretmesi varsa bu problem yani. Ben olsam bu durumda doktorları devreye sokarım. Derim ki ya doktorlar izin vermiyor. Yani iğne de olsa senin tedavi olman lazımmış, artık bu iş yürümüyormuş. Biz tıbba inanıyoruz falan deyip artık o topu oraya atman <laughs> lazımdı bence. Yani çok bariz bir şekilde dinlenmesi ve tedavi ihtiyacı vardı Icardi'nin. Bakalım milli aradan sonra nasıl dönecek ama bu dönemde iyi olmadı yani. Ben ile de oynarım fedakarlığı bir pozitif bir sonuç vermediğini söyleyebilirim. Bu maça dair bence güzel bir geleceğe dair umut saçan da bir performans vardı. Daha önce benzer şekilde Wilfried Zaha'da bu sinyalleri görmüştüm. Sonrasında direkt maç etkiler de başladı. Hakim Ziyech'te çok iyi sinyaller görüyorum. Bu maçta da olabildiğince o kopuk oyuna rağmen iyi oynadı ve birçok da pozisyona soktu. Mesela Kerem'in kontrolü <laughs> üstten out'a attığı pozisyonların ilkinde Ziyech birebir oynadı. Ve Tete'de işte Tete için eleştirdiğim şey var ya, sadece içe kat ediyor. Mesela Hakim Ziyech fizik olarak biraz yerinde olursa dışarıda gidebiliyor diye. Bak orada içe kat edecek gibi gösterdi rakip savunmayı, Hatayspor savunmasına. Bir anda dışa dürttü. Sağ ayağıyla çıkarttı Kerem'in önüne topu ve gol pozisyonu yaşandı. Sürprizli oyuncu dediğim şey bu Hakim Ziyech'te. Topu aldığı zaman hangi yöne çalım atacağı sürpriz. Şut mu kullanacak sürpriz. Merkeze kilit pas mı bırakacak sürpriz. Arka direğe kafa topuna mı bir pas çıkartacak sürpriz. Ne yapacağını bilemiyorsun. Kontrolü daha zor bir oyuncu. Ve bu saydığın hemen hemen her pozisyon şeklinden pozisyon hazırladı. İşte Kerem'e çıkarttığı top, yine Kerem'e cepheden koşu yapan Kerem'e merkezden çıkardığı top, hani dokundu dokunmadı gibi pozisyonu direkten dışarı çıktı. Duran topla çok pozisyona soktu. Golü getiren, Zaha'nın golünü getiren duran top Ziyech. Davinson arka direkte kafaya çıkması Hakim Ziyech. Bayağı skoru da bulduracak, hatta maçı da kazandıracak pozisyonları soktu Hakim Ziyech açıkçası. İşe kafayı takmışlığı da görüyoruz. Bir odaklanma da var. Bir formaya sarılma da var. Bir çaba da var Hakim Ziyech'te. Ritmi de yavaş yavaş oturuyor. Sanki milli aradan sonra bariz bir şekilde skora etki eden, tabela değiştiren bir Hakim Ziyech performansı göreceğiz. Bence bu maça dair en umut verici sahneler Hakim Ziyech'ten gelmişti diye düşünüyorum açıkçası. Bu maça dair aklımdaki hemen hemen her notu konuştum kendi adıma. Artık sizin notlarınız zamanı. Mutlaka yorum alanına bekliyorum. Yani farklı bir pencereden de bakabilirsiniz. Hani çok merak ediyorum o yüzden. Hani eleştiri anlamında da olabilir. Ya da işte katılıyorum çünkü şöyle ekstradan hatta başka örnekler de gelebiliyor. Bahsettiğim işte notlara dair. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Beğenileri bekliyorum. Kanalda abone olursak çok mutlu olurum. Sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.